Bir uygulama tekniği yapacağız. Ee, şöyle e, size e, konuşma halkası tekniği adı altında güzel bir e, etkinlik yapacağız. Şimdi kuralları önce söyleyeyim. E, empatiyi biliyoruz zaten. Empati yapmış olacağız ama şu şekilde e, şöyle bir hatırlatma yapayım. Bu nesneyi e, Songül arkadaşımızın eline vereceğim ve sadece Songül arkadaşımız e, konuşacak. Hani hepimiz Songül arkadaşımızın gözünün içine bakıp sadece Songül arkadaşımızı dinleyeceğiz. Songül arkadaşımız pas deyip e, Zozan arkadaşımıza verebilir. O şekilde bir uygulama olacak. Hani e, size de e, güveniyorum. Hani güzel bir etkinlik yapacağız ve burada empatiyi anlamış olacağız. Şimdi o zaman e, kuralları anladıysak e, başlayalım. E, Songül arkadaşımıza da nesneyi verdim. Şimdi size bir e, hikaye anlatacağım. Şöyle, daha doğrusu benim başıma e, gelen bir hikaye lise yıllarında. onuncu sınıftayken şöyle bir şey yaşamıştım. Ya biz onuncu sınıfta okulun en yaramaz e, öğrencileriydik. En yaramaz sınıfıydık. O kadar yaramazdı ki bütün hocalar bizden illallah etmişti, öyle söyleyeyim. Bir gün e, Sinem hocamız vardı. Sinem hocanın şöyle bir e, durumu vardı. Çok e, sakin ve çok iyi bir öğretmendi. Mizacı falan her şey çok iyiydi ama biz çok yaramazdık. Ve hocayı bayağı bir zorluyorduk derste. Bir gün Sinem Hoca şöyle bir e, e, şey yapmıştı. Sınıfa geldiği zaman, dersi anlattığı zaman biz e, Sinem Hoca'ya o kadar baskı yapmıştık ya, bu tamamen bir psikolojik baskıydı. Böyle dersi kaynatmıştık, böyle sinirlendirmiştik hocayı ve hocanın e, aşırı derecede sinirlendiğini fark ettik. Hoca sonra şöyle bir şey yapmıştı. E, en çok konuşanlardan bir tanesi de bendim. Şunu da söyleyeyim. Sinem Hoca sinirlendirip beni tahtaya çıkartmıştı ve demişti ki dersi sen anlatacaksın. Ben de böyle bir şekilde geçtim, dedim ki kendime de güveniyorum. Hani yaramaz da bir öğrenciydim. Dedim ki dedim ben yaparım dedim. E, anlatırım ama meğersem e, benim anlatmam yetmiyormuş, sınıfın dinlemesi gerekiyormuş. Şöyle ki ben böyle anlattığım esnada sınıf beni dinlemiyor. Yani hiçbir şekilde dinlemiyor ve şöyle bir şey yaşadım, dedim ki, dedim demek ki Sinem Hoca gerçekten çok e, haklıymış. Biz gerçekten çok yaramaz bir sınıfmışız ve dinlemiyoruz. Ben o zaman Sinem Hoca'yı şöyle bir e, anlamıştım, empati kurmuştum ve dedim ki demek gerçekten Sinem Hoca'yı üzüyoruz. Bu beni e, bayağı bir üzmüştü ve e, teneffüs arasında vicdanım rahat değildi ve gittim e, Sinem Hoca'dan özür diledim. Dedim ki hocam ben dedim sınıfın yaramaz öğrencilerinden birisiydim ve e, dersi sürekli kaynatanlardan bir tanesi de bendim ve özür diledim hocadan. E, daha sonraki derste Sinem Hoca şöyle bir şey fark etmişti. Benim sınıfta hiç konuşmadığımı ve dersi sonuna kadar dinlediğimi fark etmişti.
Sonra Sinem Hoca e, yaramazlık yapan her öğrenciyi tahtaya çıkarıp ders anlattırıyordu ve empati e, yapmalarını sağlıyordu. Daha sonra nedense okulun en yaramaz sınıfıyken en uslu sınıfı olmuştuk bu empati sayesinde, Sinem Hoca'nın tekniği sayesinde. Ve ondan sonra Sinem Hoca her derse geldiğinde veya diğer hocalar her derse geldiğinde biz dersi dinleyen, uslu, e, doğru olan neyse onu yapan öğrenciler olmuştuk. Ve Sinem Hoca'ya da teşekkür etmiştik ondan dolayı. Ee, şimdi hani hikayeyi size anlattım. Ee, siz de hani zaten empatiyi e, de bilen öğrencilersiniz. Şimdi ben size şöyle e, iki soru e, sormak istiyorum. Ve e, dediğim gibi sadece e, nesne elinde olan arkadaşımız konuşacak. E, sizden şöyle bir e, <clears throat> bir şey istiyorum. Songül arkadaşımız konuştuğu zaman Songül arkadaşımıza bakalım. E, empati kurmak için. Şimdi Songül arkadaşımıza, daha doğrusu hepinize şöyle bir e, sorum olacak. Sizce biz yaramazlık yaptığımız zaman Sinem Hoca, yani dersi kaynattığımız zaman Sinem Hoca'nın duygu durumunu sormak istiyorum. Sinem Hoca sizce ne hissetmiştir? Songül başlayabilirsin.
Bence çok üzülmüştür. Yani bir şey anlatırken karşı, karşısındaki kişinin onu dinlemediğini görünce hani e, çok üzüntülü duruma düşmüştür.
Evet, aynen öyle. Songül arkadaşımıza e, teşekkür ediyoruz. E, Zozan arkadaşımıza verelim.
Bence oradaki öğrencilerin hepsi Sinem Hoca'ya çok e, büyük haksızlık ve saygısızlık yaptığı için üzülmüştür.
Üzülmüştür değil mi Sinem hocamız? Aynen öyle.
Hocam hayal kırıklığı.
Hayal kırıklığı. Evet.
E, hocam e, Sinem Hoca'nın dersi böyle dinlememesinden nedeni hocam Sinem Hoca kendisinin yetersiz olduğunu düşünüyor. Mesela sınavda e, o öğrenciler düşük aldığı zaman kendisinin yapamadığını düşünüyor. O yüzden.
Herkes e, arkadaşımıza baksın. Evet.
Hocam diğer arkadaşlarımızın da dediği gibi kendini yetersiz etmiştir.
Kendini yetersiz etmiştir. Aynen öyle. Çok güzel cevaplar veriyorsunuz bu arada.
Hocam kendini e, yeterli bir öğretmen göstermemiş hocam, diğer arkadaşların dediği gibi.
Hı hı. Peki.
Hocam gerçekten de e, öğrenciler onu dinlemediği için çok üzüldüğünü düşünüyorum ben de.
Evet, aynen öyle.
Bence öğrencilere karşı öğrencilerin onun gözünde bir değeri olmadığını düşünmüştür. Yani öğrencilerin ona değer vermediğini.
Evet. Şimdi nesne senin elinde kalsın. Ee, şöyle bir sorun daha olacak. Siz e, Sinem Hoca'nın yerindesiniz ve çok e, böyle yaramaz bir sınıfa denk geldiniz. Sınıf çok yaramaz. Böyle e, aşırı derecede e, konuşan, dersi kaynatan bir sınıf. Siz o an Sinem Hoca'nın yerinde olsaydınız ne yapardınız? Düşünebilirsiniz. E, cevabı olmayan bana sonra da cevabı söyleyebilir. E, pas deme hakkınız da var. Pas da diyebilirsiniz.
Hmm, pas o zaman.
Tamam.
Ben Sinem Hoca'nın yaptığı gibi yapardım. Herkesi tahtaya çıkartırdım.
Hı hı.
Oradaki o yönetiyi nasıl yaptıklarını şey yapardım. Yani oradaki konuşmaları falan nasıl e, fazla arttığını falan dinlerdim.
Evet, teşekkür ederiz o zaman.
Nasıl?
Peki.
E, hocam e, Sinem Hoca'nın yaptığı taktik bence doğru hocam. E, çünkü bir insan ceza verdiğimiz zaman hocam o e, hocadan soğumasını, o derse ilgisizliğini gösterir, gösterir bir süreden sonra. E, çünkü hocaya karşı bir ön yargılı olur. Bu hoca işte sürekli ceza veren, e, e, işte hocam sürekli ceza veren bir insan olduğu için hem sınavlarda başarısızlıklar da artar. Böylelikle hem Sinem Hoca hem de öğrenciler e, başarısız olur hocam.
Evet.
Nasıl?
Hocam ben de Sinem Hoca gibi e, yapardım da hani öğrenciler dinlemiyorsa bence bir dersin bir eğlenceli olmasını e, eğlenceli olması için gerekli şeyler yapardım. Mesela Sinem Hoca doğru bir şey yapmış ama bir de eğlence katmak lazımmış. Öğrencilerin dinlememesinin sebebi biraz sıkıcı, sıkıcılık da olabilirdi belki.
Evet. Arkadaşımıza bakıyoruz.
Ee, galiba ben ders boyunca hiç konuşmazdım. Yani onlara da hiçbir şey söylemezdim. Onlar konuşmaya devam ederlerdi. Dersin sonlarına doğru da e, onların ne kadar çok şey kaybettiklerini, beni dinlemedikleri için bunu gösterirdim. Bunun için bir konuşma yapardım.
Evet. Çok güzel cevaplar verdiniz. Cevap vermeyen ve vermek isteyen var mıydı? Sonra bana e, dönüş yapabilirsiniz, sorun yok. E, dediğim gibi hani empati gerçekten çok önemli ve e, hani bu etkinliğimizin en büyük amacı empati gücümüzün artması ve sizler çok pırlanta gibi öğrencilersiniz. Hepiniz değerlisiniz. E, değerli birer birey adayısınız ve şunu söyleyeyim, hani empati çok önemli ve e, ileriki zamanlarda beni daha iyi anlayacağınızı düşünüyorum. Şu an beni dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum. Etkinliğimiz burada sona ermiştir.